Efendim saatim on yediye on sekiz dakika geçerken Delmece Yaylası'ndaki final çekimimi yapıyorum. Yalova ili Çınarcık ilçesi Teşvikiye, Teşvikiye beldesi yedi yüz otuz bir rakımlı saatimin ölçüsüne göre e, Delmece Yaylası'ndayım. Bakın bu da bugün Delmece Yaylası'ndaki yaptığım son çekim olsun. Bayağı çekim yaptım. Evet şöyle bakın, bizimkiler orada oturuyorlar barakada, o yapıda. Şuradaki geldiğimiz aracı da gör-, görün. Bu araçla geldik buraya. E, dün pek çok araç gelmek için yola çıktığında Çınarcık'tan hareket etmişler veyahut da başka yerlerden yolda kalmışlar. Çekicilerle kurtarılmış ama biz bugün buraya gelmeye başardık. Doğru Adam Erdem olarak sosyal medyada pek çok videosu paylaşılan Delmece Yaylası'nı işte ben size çok güzel bir görüntüyle çıplak gözle, e, gördüğümü kamerayla da çekerek size ulaştırmak adına yaylaya ulaştım. Ve Delmece Yaylası'nda artık akşama doğru gelirken şu görüntüleri sizlerle paylaşmaktan onur duyuyorum. Bakın burada salıncak falan yapmışlar. Yazın eğlenmek isteyenler için pek çok aktivite de var. O zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.